Evet.
Hamza Delipınar Erzurum bir maruzatım var komutanım. E, müsaitseniz tabii.
Gel Hamza, gel.
E, size de çok sık nöbet yazıyorlar ya. Değil mi komutanım?
Öyle denk düşüyor ama ben rahatsız değilim.
Nasıl? Rahat mısınız bari komutanım? Bir isteğiniz var mı?
<laughs> Hayrola Hamza? Ne zamandan beri postam oldun?
E, estağfurullah komutanım. E, hani siz şimdi e, nasılsın asker diyorsunuz ya. E biz de sağ ol diyoruz. E, ben de o bakımdan yani iade-i ziyaret babında şey ettim. Nasılsınız komutanım? E, e, biraz saçmaladım sanki muhakkak tabii.
Hadi. Sıkılma da ne diyeceksen söyle Hamza.
E, ya komutanım. Ya biraz ayıp olacak ama benim yardımınıza ihtiyacım var.
Nedir? Sıkılma asker. Ne sıkıntın varsa rahatça söyleyebilirsin. Ee, maddi, manevi.
Ya koskoca komutansınız şimdi. Yani onca işinizin arasında...
Benim işim sizsiniz Hamza. Sadece idare etmek için değil, sizin sorunlarınızla ilgilenmek için de buradayım.
E madem öyle. E, e şimdi komutanım. Biliyorsunuz bizde yok ama Amerika'da falan kız askerler oluyor.
Hı hı.
Hatta bize de gelmişti hani Liz. Şimdi o bana bir mektup yazmış bulunmuş. E, ben de ona bulundum. Ayıp tabii. E, fakat mektup Türkçe, kız Amerikan. E, ya komutanım, rica etsem şu mektubu bir İngilizceye çevirir misiniz? Başkası okuyup da ter- tercüme etsin istemiyorum da.
Bu muydu yani isteğin?
Kızmadıysanız evet. Kızdıysanız şaka yaptım. <laughs>
Ver bakalım şu mektubu. Al bakalım.
İngilizce Türkçe sözlük. Dictionary.
Bak, bu işi bir seferlik yapıyorum Hamza. Ee, yavaş yavaş başla İngilizce öğrenmeye.
Eh, Amerikalı arkadaşı olan İngilizcesine katlanır artık. <laughs> Hayırlı akşamlar komutanım. Sağ olun.
Sana da Hamza Delipınar, sana da.
Başçavuş geliyor. Hizaya git.
Ya başka adam yok mu babacan ya? Ulan ne zaman izne çıksak bu kısa kabus uğurlamaya geliyor. Uğur mu yapıyor nedir ya?
Dikkat!
Hadi beyler çabuk bitirelim şu işi. İşim gücüm var. Mehmet dağıt şu kağıtları çabuk.
Naci Tosun.
Ana çarşıya mı çıkıyorum?
Evet Naci, sana sürpriz yapalım dedik.
Vallahi çok makbule geçti komutanım. Ben de ciddi ciddi nöbet yazıp beni içeride bıraktınız diye saydırıyordum ya.
Ne?
Size değil canım. Kör talihime, kara bahtıma.
Geç yerine.
Yürü taş arabası.
İyi nöbetler.
Ne arıyor bunun çarşı kağıdı burada?
Ee, karışmış komutanım.
Ver bana. Devam et. Alo! Devam et dedim.
Komutanım Amerikalı asker gelmiş.
Kim?
Hi.
Ben sıcaktan serap mı görüyorum? Yoksa harbiden Liz mi bu ya? Biri bana çimdik atsın babacanlar. Oy! Kopardığım parçayı ziyan etme, ye bari.
Selam.
Allah Allah. Ne işi var bunun burada? Hamza hey! Nereye gidiyorsun?
Bana gelmiş komutanım.
Tamam. Gelmişse gelmiş. Geç yerine. İzin kağıdını alıp öyle çık. Bana bak. Geç yerine, çıkartmam vallahi.
Bul şunun çarşı kağıdını Mehmet.
Ya komutanım, gözünüzü seveyim. Ne oldu dediğim ben şimdi? Ayıp be.
Nerede be oğlum? Bul hadi. Şimdi olay çıkacak. Buradaydı abi ya.
Hamza. Bir adım daha atarsan firarını yazarım.
Dövseniz elinize sağlık derim komutanım ama duramam. Vallahi.
Gözünü seveyim Arıza abi. Arızalığın da bir sınırı var. Bekle işte iki dakika.
Çekil be tosunum, taktım ha.
Ölümü çiğnersin vallahi.
Komutanım. Bulduk komutanım.
Hamza. Hadi Hamza gel şuraya. Ne olur. Sonra çıkarmayacak.
İyice sapıtmaya başladın sen Hamza.
Komutanım kusuruna bakmayın. Durumunu biliyorsunuz.
Komutanım bizim hatırımız için.
Biz çıkmayalım, onu gönderin komutanım. Komutanım Allah aşkına izin verin.
Ne olur komutanım.
Yeter be yeter. Ulan sizin yüzünüzden emekliliğimi isteyeceğim be. İyi davranalım diyoruz. İlla suistimal edeceksiniz. Al. Al git. Gözüm görmesin seni hadi.
Kaçmayacaktım ki.
Defol!
Selam. Vallahi burası çok güzelmiş ya. İyi bulduk ha.
Evet. Daha önce geldiysen.
Yok, ilk. Ee, benim de ilk yani. Ee, bizim e, ilk. Ee, heh. Our, our first. Ee, mesela I, you, he, she, it. Ee, ama hav hav değil. Ee, normal it. Yani köpek değil de o gibi hani it yani. Ee, e, I am a happy. Don't worry. Be happy. No woman, no cry.
Sevinmedin geldiğime.
No, yes woman. Sevindim tabii. Ama beni aradığında şaşırdım. Ne bileyim ben, unutmuşsundur sanıyordum.
Olur mu hiç? Unutur muyum? Burası çok güzel. Su sesi harika.
Su sesi güzeldir tabii. Hatta su sesi, kadın sesi, bir de para sesi derler. E, ama o son ses <clears throat> benden çıkmaz.
Şu Fırat'ın suyu akar serindir. Oy. Oy oy oy.
Sen dinliyor musun kaseti ya?
Evet. Benim arkadaşlar da o kaset aldı.
Vay be. Ya biz bilmeden kasetin reklamını yapmışız ha. <laughs> Ya böyle olmadı sahiden ya. Yani benim seni şöyle iyice bir gezdirip yolcu etmem gerekirdi.
Ben yarın gidiyor ama akşam kalacak burada.
Ee, e, e, ne yaparsın işte. Yani gönül isterdi ki akşam da bir şey yapaydık.
Ya, beraber kalırdık.
Yok ya, o kadar uzun boylu değil. Estağfurullah. Neyse. Artık biz bir daha ne zaman görüşürüz bilinmez.
Ne zaman görüşür?
Ha yani. Yani görüşürüz işte herhalde. Ne bileyim ben, kısmetse.
Sen istersen ben yine gelir iki hafta sonra.
Yine mi gelir?
Hı hı.
Benim için. Onca yolu.
Evet. İster misin?
İsterim tabii ya. E, istemem mi?
Ne oldu size babacanlar ya? Ulan yağmur da yok, sırılsıklamsınız. Hayırdır be? He? Ne oldu size böyle ya?
Ne olacak? Şu zibidi yüzünden deniz piyadesi oldum.
Ben ne yapayım ya? Sandalın dengesi bozuktu.
Konuşma lan konuşma! Stupid! Stupid! İdiot!
Abi esas senin denge bozuk. Hadi be. Hoş.
Abi şu halimize bak ya. E böyle sırılsıklam kimse de arabasını almadı tabii.
Ula ben kurudum aslında biraz biraz.
Sen boydan çekmişsin çavuş.
Ne bu hal?
Yağmura yakalandık komutanım.
Ne yağmuru be bu mevsimde?
Ya değil mi? Ahmak ıslatan yağmuru komutanım. Komutanım arz edeyim şöyle ki. Eğer ahmak bir arkadaşınız varsa o yüzden böyle ıslanıyorsunuz.
Hey Allah'ım ya Rabbim ya. Geçin içeri geçin. Hadi.
Hadi lan hadi yeter.
Hamza.
Hey Allah'ım ya.
Yürü yürü.
Albay verdi. Hmm. Hmm. Evet, ben gideyim artık. Sabah da kızdırdık adamcağızı.
Tamam.
Ya geldiğin için sağ ol Liz. Mutlu ettin beni.
Yine geleceğim, tamam mı?
Tamam. Ee, oldu. Evet.
Şş, niye öpmüyorsun oğlum kızı? Bak buraya kadar gelmiş.
Ayıp.
Ulan arıza mısın salak mısın hala anlayabilmiş değilim ha. Geç içeri yoksa seni de ıslatırım ha.
İzin kağıdım komutanım.
Geç lan içeri yürü.
Hmm.
<laughs> Hey Allah'ım ya.